Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Soru orijinal yayınlarının türev fasikülünden. Soruda demiş ki aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir bir f fonksiyonu için y eşittir bu fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne verilmiş? Mutlak fx ve mutlak f türev x. Şimdi bu ikisi sıfır olamayacağına göre, çünkü payda sıfır olamaz. Ya pozitif olacaklar ya da negatif olacaklar. Şimdi örneğin fx pozitif olursa mutlaktan nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Yani fx bölü fx olarak çıkacak. Bu da neye denk? 1'e denk. Şimdi gene örneğin f türev x de negatif olursa nasıl çıkacak? Önüne eksi alarak çıkacak. F türev x bölü eksi f türev x. Bu da neye denk olacak? Eksi 1'e. Yani bu ikisi ya 1 olabilir ya da eksi 1 olabilir. Şimdi grafiğe bakarsak bu ikisinin toplamı 2'ymiş. Bu nasıl mümkün olur? İkisi de pozitif olur. Yani aynen çıkarlar. 1 artı 1'den 2 gelir. Yani şuraya yazarsak eksi sonsuzdan 0 aralığında şurası f olsun, şurası da f türev olsun. F pozitifmiş, f türev de pozitifmiş. Şimdi bu grafiği çizmeye çalışalım. Fonksiyonun kendisi pozitif, yani görüntüler pozitif. Türevi de pozitif. Türevi pozitif ne demek? Fonksiyon artan demek. Yani şuradan gelecek, böyle artan bir şey olacak. Artanlık, türevinin pozitif olması şu demek aslında. Çizeceğimiz teğetlerin eğimi pozitif olacak. Bir eğim nasıl pozitif olur? Sağa yatıksa. Yani şuradan çizeceğimiz teğetler hepsi sağa yatık, yani pozitif. Fonksiyonda görüntüleri pozitif. O yüzden burası sağlıyor. Eksi sonsuzdan 0 aralığı. Sonra bu 0 ile 3 aralığında da biri artı biri eksi olacak. Onu nasıl karar vereceğiz? Fonksiyon tanımlı ve türevlenebilir olduğu için sürekli de olmak zorunda. Yani fonksiyon buradan devam etmek zorunda. Ya yukarıya ya da aşağı. Yani fonksiyonun görüntüsü ne olacak 0 ile 3 aralığında? Mutlaka pozitif olmak zorunda. Bu ilki pozitif oldu. Buranın 0 olması için f türevinde negatif olması lazım ki 1 eksi 1'den 0 gelsin. Yani fonksiyon burada pozitif görüntülü, türevi negatif. Türevi negatif ne demek? Fonksiyon azalan demek. Yani buradan böyle dönecek, azalacak. Kaça kadar? 3 aralığına kadar. Sonra bu aralıkta da eksi 2'ymiş. Nasıl olacak? İkisi de eksi 1 artı eksi 1 olacak ki eksi 2 gelsin. Burası eksi, burası da eksi. Yani fonksiyon negatif görüntülü. Buradan aşağı inecek. Türevi de negatif olduğu için gene azalan olmaya devam edecek. Yani burada azalandı, gene azalan olarak devam edecek. Eksi artı sonsuza kadar. Yani fonksiyonun grafiği neymiş? Buymuş.
Bize ne diyor ilk öncülde? F eksi 1. F eksi 1 neresi? Şurası. Sonra f eksi 1'i koyduk. Buna ne diyelim? A diyelim. Sonra ne diyor? Fa pozitiftir diyor. Şimdi biz burada A'yı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. A 4 de olabilir. 4 olursa ne olur? Negatif görüntülü olur. Yani bunu sağlamaz. 2 de olabilir. Bu sefer pozitif olur. Sağlar. Yani burada bir kesinlik var mı? Yok. 1 gidiyor. 0-3 aralığında gx eşittir bu fonksiyon artandır diyor. Şimdi fonksiyonun artanlık azalandığına nasıl bakıyorduk? Türevini alarak. Bunun türevini alırsak bölümün türevi birincinin türevi 1 çarpı ikinci aynen eksi birinci aynen ikincinin türevi bölü paydanın karesi. Şimdi burası kare olduğu için daima pozitif. 0-3 aralığında neresi? Şu aralık. Fonksiyon nasıl? Pozitif görüntülü artı. Türevi negatif eksi x değerleri pozitif artı eksi ile eksinin çarpımı artı. Burası da artıydı. Artı ile artının toplamı artı bölü artıdan artı. Yani artı ne demek? Artan demek. 2 doğru geldi. 3'te ne diyor? Fx eşittir 0. Yani fonksiyonun kökü bir elemanlıdır diyor. Burada kökü yok. Daima pozitif. Buradan iniyor. Tek katlı kök. Yani bir tane kökü var. O da doğru. 2 ve 3 cevap E şıkkı.